Bana göre çok duygusal, fevri ve yanlış bir karardır. Böyle şey olur mu? Yani Diyarbakır'da olan biteni Diyarbakır'daki siyasi temsilci kamuoyuna açıklıyor. Eğer söylediği doğru değilse o zaman onun doğru olmadığının kanıtını yayınlamaları lazım. Yani çok yanlış bir uygulama, çok yanlış bir karar. Ayrıca tatsız bir uygulama. Yani bir başbakan kendisinin bir il başkanının söylemiş olduğu söylemin doğru olup olmadığı üzerinde durmaktansa seni işten atıyorum demek çok basit, çok yanlış, hakaretvari ve Diyarbakır'ın seçmenini de kırıcı, üzücü, aşağılayıcı bir tutumdur. Başbakanın gerçekten bu hususlarda kendisine danışmanlık yapan insanlarla iyice görüşmesinde yarar var. Ayrıca danışmanların eğer bu konuda daha ciddi yardımcı olmaları mümkün değilse bu bölgenin hassasiyetlerini dikkate alacak şekilde danışmanlık yapabilecek danışmanlara ihtiyacı olduğunu söylememizde yarar var. Üzüldüm ayrıca. Bu il başkanı efendi bir insandı, yararlı bir insandı, yararlı çalışmalar yapıyordu. Bu şekilde sonuçlanmasından biz de bunu değerlendireceğiz çünkü biz AK Parti'yi kuruluşundan beri destekledik. Diyarbakır halkı bunu biliyor. Özellikle Türkiye'deki Kürt sorununun barışçıl ve olumlu yönde çözümlenmesi, Kürt sorunundan ötürü insanlarımızın kanı akıyor. Bunun son bulması için AK Parti'nin bu çalışmayı şimdiye kadar bitirmiş olması gerekirdi. O inançla biz de destekledik. Ama böyle olumsuz tavırlar, tutumlar, uygulamalar olursa biz de bu konuda kararımızı gözden geçirmek durumundayız. Daha önce İçişleri Bakanı'nın olumsuz açıklamaları olmuştu Kürt halkının konumuyla ilgili. Ondan sonra Bülent Arınç Bey'in Kürtçe bir medeniyet dili midir şeklinde Kürt halkını ve dilini aşağılayıcı açıklamalarda bulunmuştu. Başbakanın tutumu da tuzu biberi oluyor. Yani bu saatten sonra Kürt halkının haklarını doğal, temel ve hukuki insani haklarını yok saymak ya da bu konuda söylemlerde bulunan insanlara saldırmak ve bu hakkı yok saymak için aşağılayıcı ya da ürkütücü tehditvari söylemlerde bulunmak AK Parti'nin işi değil. Başbakanın buna müsamaha etmemesi gerekir. Bunu bekledik. Başbakan da bu tavır içinde olursa Demirel'in konumuna düşerler ve biz de üzülmekle birlikte Bütün Kürt halkı olacağı gibi biz de karşı tavrımızı belirleriz. Bunun bilinmesinde yarar var. Bu çerçevede görmekte yarar var. Üzüldüm il başkanının bu şekilde kırıcı bir tutumla görevinden alınmasına üzüldüm, çok üzüldüm. Bunu söylemekte yarar var. Yani şimdi gündüz var ve gece var demek gibi bir şey. Bunu bilmeyen mi var? Yani insan olduklarını bilmeyen mi var? Nedir bu insanlar? Uzaylı falan mıdır? Tabii ki insandırlar. Yani bu boş söylemlerle, demagojik, ucuz demagojik söylemlerle Kürt halkının temel insanı haklarına çözüm arayamazlar. Ayrıca insanların midesini bulandırırlar. Ne demek yani nihayet insandırlar? Elbette insandırlar. PKK'nın varlık nedeni nedir? PKK gibi organizasyonların, kuruluşlarının, kurumların, kuruluşların varlık nedenleri nedir? Devletin hatalı, kusurlu, suç sayılabilecek yanlış politikalarıdır. Kürt sorunun çözümlenmesi durumunda PKK'nın varlık nedeni ortadan kalkmış olur. PKK'nın mensupları içerisinde öğrendiğimiz kadarıyla Suriye uyruklu, Irak uyruklu, İran uyruklu insanlar var ise de sonuçta PKK'nın varlık nedeni Kürt sorununun varlığıdır. Kürt sorunu ortadan kalkacağı zaman PKK'nın varlık nedeni de ortadan kalkmış olur. Bu boş söylemlerle, ucuz demagojilerle insanların kafalarını karıştırıp boşu boşuna her gün insanların kanının akıyor olmasını görmezlikten gelmek iğrençtir. Bunu diyebilirim. Bu çok can sıkıcı tutumdur. Bu ayrıca her gün insanlar ölüyor. Bunun için ne yapacaksınız Sayın İçişleri Bakanı? Sizin işiniz bu. Ne olacak yani şimdi nihayet onlar da insandır dedikten sonra ne olacak? Siz bu sorunu nasıl çözeceksiniz? Bu insanların dağa çıkmalarının, dağda yaşamalarının, dağda bulunmalarının, ellerinde silahla devletin kurumlarına karşı mücadele etmelerinin gerekçesini nasıl nedenini nasıl ortadan kaldıracaksınız? Sorun bu. O çerçevede insan gibi adım atmanız gerekirken halkı oyalamayın, aşağılamayın, bizim de durup dururken lüzumsuz yere midemizi bulandırmayın. Boşu boşuna vakit geçiriyorlar ve sorumsuzca davranıyorlar. Bu da her gün insanlarımızın katledilmesinin nedenidir. Yani biz bu AK Parti'nin bu sorunları çözeceğini bekliyorduk ve bundan dolayı da umutluyduk. Bu tavırlar bizim umutlarımızın boş olduğunu gösteriyor. Üzüntü verici olan tarafı da odur ki biz emek verdik bu partiye. Ya daha önceki hafta biz bu konuyla ilgili sorularınızı yanıtlarken aynı şekilde bir değerlendirme yapmıştık. Aklın yolu birdir, iki değildir. Bu fezlekelerin BDP milletvekillerinin dokunulmazlıklarının kaldırılması kararı Türkiye'ye hiçbir şey kazandırmaz, doğrudur ve kaybettirir. Yani BDP'nin siyasi görüşleriyle benim siyasi görüşlerim arasında çok fark var. BDP'nin Kürt sorunuyla ilgili çözüm arayışları, uygulamalarıyla benim görüşlerim arasında çok fark var. Ancak bu nokta doğrudur ve fezlekelerin parlamentoda BDP milletvekillerinin dokunulmazlıklarının kaldırılmasını kararlaştırması durumunda Türkiye'ye yalnızca zarar verir, Kürt sorunun çözümü biraz daha çıkmaza sürüklenir ve uluslararası bazda da Türkiye'nin kredibilitesi tamamen soru işareti taşır. Bu insanları halk seçmiş, seçmiş olan halk onlar hakkında karar verme yetkisine sahiptir. Ayrıca eğer bunların söylemleri, yaptıkları hareketleri suç teşkil ediyorsa yetkili makamların işidir, savcıların işidir, polis kurumunun işidir. Yani polis bir zabıt tutar, savcılık makamları onunla ilgili inceleme yapar, hazırlık soruşturmasını tamamladıktan sonra mahkemeye intikal eder, mahkeme karar verir. Bunlar başbakanın, cumhurbaşkanının, parlamentonun uygulayacağı işler değil. Dolayısıyla siyasi bir harekettir ve yanlış bir harekettir. Siyasi bir operasyondur, yanlış bir operasyondur, yanlış bir çalışmadır. Aklı salim davranıp bu tutumdan vazgeçmeleri daha doğrudur. Daha çok yararlı olur Türkiye'ye. Kürt sorunu çözmekle Türkiye'ye ciddi hizmet ederler. Kürt sorunun çözümüyle ilgili çalışmaların önüne engel çıkarmakla ya da sünni sorunlar yaratmakla her gün insanların öldürülmesine seyirci kalmak esas olarak suçtur ve Türkiye'ye zarardır. Bunu uzatmak da, yani bu tutumu, bu davranışı uzatmak da Türkiye'ye zarardır. Diyarbakır şehrinin sokaklarında sıradan bir vatandaşa da sorsanız bilirler yani. Bunu bilmek için de mucip olmak gerekmiyor. Yani yine de temel nedene dönmemiz lazım. Niye bu savaş var? Niye bu çatışma halen sürüyor? Niye PKK mensupları ellerinde silahla devletin kurumlarına, yetkililerine, birimlerine karşı silahlı mücadele veriyorlar? Bunun nedenine bakmak lazım ve bunun nedenini ortadan kaldırmak lazım. Bir insan öldüğü zaman o insanı bir daha onun yerini doldurmak, o acıyı gidermek kolay değil. Devletin bir yetkilisi, bir görevlisi yaşamını yitirdiği zaman devletin taraftarı olan ve o yaşamını yitiren insanın aile bireyleri acı çekerler ve devletin tarafı da ona sahip çıkar. PKK tarafından bir mensup yaşamını yitirdiği zaman onun ailesi acı çeker ve onların taraftarları tepki gösterir ve ona sahip çıkar. Bu da doğaldır. Ancak bunların nedenini ortada kaldırmak devletin görevidir. Devlet bu zafiyetten kurtulması lazım. Yaşamını yitiren insanların hepsine Allah'tan rahmet diler ve ailelerine de başsağlığı dilerim ve dileğimiz, arzumuz, çağrımız, özellikle ve ısrarla ricamız insanlarımızın bu şekilde anlamsızca, gereksizce yaşamlarını yitirmelerinin son bulunmasının sağlanmasıdır. Bu da devletin sorumluluğudur, devletin işidir, devletin yapması gerekendir. Beklentimiz bu çerçevededir. Yani bu Süleyman Demirel'in konuşturulması durumunda birçok devlet adına ya da devlet içinde kümelenmiş suç örgütlerinin işlemiş olduğu suçlar anlaşılır, açığa çıkar denmesi doğrudur. Ancak Süleyman Demirel'in halen evinde oturup tehditler savuruyor olmasını da unutmamamız gerekiyor ve konuşmak isteyenlere de Demirel ürkütücü bir müdahaleyle konuşmayın diyor. Yalnız şunu belirtmekte yarar var. Daha önce benim çok iyi bildiğim Süleyman Demirel'in talimatıyla işlenmiş olan suçlarının daha fazlasını Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin istihbarat kurumu ve güvenlik birimleri bilirler. Hem jandarma istihbarat, hem milli istihbarat, hem de polis istihbarat birimlerinin arşivlerinde Süleyman Demirel'in talimatıyla işlenmiş olan suçlar bilinmektedir ve orada kayıtlıdır. Benim bunu çok iyi bildiğimin bilinmesinde yarar var. Halk bunu bilsin. Ayrıca o dönemde Süleyman Demirel'in en yakını olan görevliler de yapılmış olan bazı uygulamalar hakkında açıklamalar yapmışlardır. Süleyman Demirel döneminde ve Süleyman Demirel'in talimatıyla ya da onun göz yumasıyla Türkiye'de işlenmiş olan suçların hepsini de Hüsamettin Cindoruk da bilir. Her nedense iktidar partisi birçok devlet içinde suç işlemiş olan suç örgütleriyle ilgili ya da zanlı bireyler veya zanlı örgütlerle ilgili çalışmalar yapmış, insanlar tutuklanmış, soruşturmalar yapılıyor, mahkemeler sürüyor. Ancak Süleyman Demirel suç örgütü, Süleyman Demirel terör örgütü ile ilgili şimdiye kadar direkt bir müdahale olmadı. Bu da ciddi bir soru işareti içermektedir. Yani BDP'nin Milletvekillerinin gülünüp geçilecek ya da ya bunu yapmanıza gerek var mıydı be insanlar? Böyle bir hareket yapmanıza gerek var mıydı denecek uygulamaları için bu kadar gürültü koparacağınıza Süleyman Demirel'in on binlerce insanların katledilmesini direkt talimat veren Süleyman Demirel'in başında olduğu suç örgütüyle ilgili bir adım atın da halk da size saygı duysun demekte yarar var. Yalnız Süleyman Demirel'in konuşmasını beklemek bana göre biraz fazla iyimserliktir. Ancak Süleyman Demirel'in başında olduğu terör örgütünün Türkiye'ye yaşatmış olduğu zararı, ziyanı ve onun talimatıyla yapılmış olan katliamları yetkili kurumlar, bireyler çok iyi bilmektedirler. Bunun bilinmesinde yarar var. Birileri Süleyman Demirel konuşursa her şey açığa çıkar demeleri bir anlamda doğrudur ama bana göre o bireyler de ve Türkiye'de söz sahibi etkin herkesin ilgili kurumlara çağrı yapmalarında yarar var. Elinizdeki bilgileri yetkili makamlara sunun diye çağrı yapmaları daha çok yararlı olur derim. Bu çerçevede değerlendirmekte yarar var. Ya daha önce Patriotlar bölgede konumlandırılması için Türkiye'nin müracaatının hemen arkasında karar verildi ve o uygulama olacağı kararına dayalı olarak uzmanlar gelip inceleme yapmışlar. Gayet doğaldır, yapılması da gerekliydi. Zaten rutin prosedürdür. Yani normal bir prosedür uygulamasıdır. Dileriz o Patriotların kullanılmasına gerek kalmaz. Dileriz Suriye'de bir an önce barış sağlanır. Orada insanlarımızın yaşamlarını yitirmiş olmaları bir an önce son bulur. İnsanlarımız diyoruz çünkü hepsi komşularımızdırlar. Oradaki insanlar daha önce Osmanlı İmparatorluğu döneminde bizimle aynı bayrak, aynı devlet çatısı altında yaşıyorlardı. Bugün onlar için biz kendi insanımız gibi duygu taşıyoruz. Bir an önce oradaki iç savaşın son bulması beklentimiz, arzumuz ve dileğimizdir. Ancak sorunuzun somut ve kısa yanıtı ise gerekli, doğru ve beklenen bir uygulamaydı. O çerçevede de değerlendirmekte yarar. Yani şimdi siz orada köyünüzde, kasabanızda normal hayatınızı yaşıyorken sınırın öbür tarafından gelen kurşunlara karşı nasıl vatandaşı güvenliğini sağlayacaksınız bilmiyorum. Belki bütün sınır köylerini boşaltmak söz konusu olabilir ama 700 kilometre, 800 kilometre civarında Suriye ile sınırımızın sınır boyundaki bütün köylerin boşaltılması nasıl mümkün olacak?
O da ciddi bir soru işaretidir. Yani bir beklentiyi ifade ederken onun nasıl olup olamayacağı konusunda değerlendirmekte yarar var. Ancak bu Patriotların gelmesi de o çerçevededir. Suriye rejiminin Türkiye sınırına isabet etmiş olan her mermi, her kurşun için Türkiye devletinin Suriye devletine cevap vermesi, karşılık vermesi devletin görevidir. Ben devleti yönetiyor olsam, Türkiye'nin sınırlarını aşıp bir tane vatandaşı yaralayan bir kurşuna karşılık ben Esad'ın sarayını direkt bombalarım. Benim vatandaşım o Esad denen katilden daha fazla değerlidir ve benim vatandaşımın güvenliğini tehlikeye düşürmekle, yaralamakla kontrolü elden kaçıran tek sorumlu, direkt sorumlu Esad olduğu için onun da onun rejiminin de bulunduğu alanı bombalarım. Benim vatandaşımı yaraladığı zaman ben onu yaparım. Belki o çerçevede Türkiye'nin yapabilecekleri var ama sınırın ötesinden bu tarafa geçen, Türkiye tarafına geçen kurşunları önlemek veya o vatandaşların yaralanmamalarını sağlamak pek kolay değil diye düşünüyorum. O sınır bölgesinin hepsini de çok iyi bildiğim için Antakya'dan tutun Nusaybin'i geçin Dicle Nehri'ne kadar ben orada ki sınırı boyunu çok iyi bildiğim için düşündüğümde çok yerleşim alanları var. Yani bunları nasıl oradan uzaklaştıracağız? Nereye yerleştireceğiz? Türkiye'nin olanakları buna müsait mi? Halk buna razı olur mu? Ancak kurşunların Suriye tarafından gelmemesi için geldiği zaman da bedelinin ağır olacağını göstermek lazım Suriye rejimine ve Suriye'nin Cumhurbaşkanına, özellikle Esad ve onun birinci derecedeki yardımcılarına göstermek lazım. Sen benim köyüme, benim kasabama, insanıma kurşun sıkıyorsan ben de sana kurşun sıkarım anlayışını göstermek lazım. Ayrıca o Türkiye'nin yasal savunma hakkı çerçevesinde de kabul görür. Yani Suriye gündemi Türkiye'nin inisiyatifi dışında oluşmuş ve gelişmiş bir olaydır. Türkiye bu konuda şimdiye kadar olumlu adım atmış olmasıyla birlikte diplomatik alanda yetersiz kalmış, zayıf kalmış, başarısız kalmış. Diplomatik alanda şimdiye kadar NATO şemsiyesi altında Amerika Birleşik Devletleri'nin öncülüğünde Suriye rejimine müdahale kararı Birleşmiş Milletler tarafından çıkarılmalıydı. Rusya da buna razı olmalıydı. Rusya'nın razı olmasıyla Çin'de Rusya ile birlikte hareket etmesi sağlanırdı. Türkiye bunu şimdiye kadar başaramamış olmakla yetersiz kaldığını söylemek lazım. Ancak yani Suriye'deki karışıklık Türkiye'nin suçu değil, Türkiye'nin kendi burnunun dibinde bulduğu bir sorundur. Ve şimdiye kadar yaptığı uygulamalar da doğru uygulamalardır. Ancak Başbakanımızın ve bazı yetkililerin bazen duygusal, gereksiz, anlamsız söylemleri olmuştur. Yani devlet erkanının, devlet yöneticilerinin konuşmamaları gereken söylemler olmuştur. Fakat bunlar Suriye'deki olayların oluşmasının veya gelişmesinin nedenleri olarak görülemez. Diğer taraftan fezleke olayı bana göre siyasi olumsuz bir uygulama şeklinde değerlendiriliyor. AK Parti Millet Meclisi'nde, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yüzlerce yolsuzlukla, kanunsuzlukla ilgili dosyaların var olduğunu iyi bilmektedir. Onları orada olduğu gibi bırakırken BDP'nin bazı milletvekillerine karşılık direkt ve yalnızca onlarla sınırlı bir siyasi çalışma yapılması olumsuz bir operasyondur. Onların BDP'nin seçmenlerini çok ciddi rahatsız eder ve onların oy artımını oyların artırılmasını sağlar. AK Parti onu istiyorsa o ayrı bir mesele. Daha önce bunun benzerini Türkiye'de yaşadık, gördük. Diğer taraftan Süleyman Demirel konumu çok ciddidir. Türkiye'yi yıkıma götürecek çalışmalar yapmış, daha da yapmaya devam ediyor. Onun durdurulması gerek. Başbakanımızın ve yöneticilerin de Kürt sorunuyla ilgili konuşmalarına çok ciddi bir şekilde gözden geçirmeleri gerekir. Halkı incitmeyecek, rencide etmeyecek, bir de halkı ya siz bizimle alay mı ediyorsunuz dedirtmeyecek söylemlerde bulunmaları lazım. Bu Türkiye'ye yarar getirmez. PKK'nın AKP'nin dağılmasına da neden olur. Ayrıca AK Parti'nin bugün dağılması durumunda Türkiye'nin daha çok zarar göreceği ve bütün koalisyon partilerinin dönemleri, koalisyon partilerinin Türkiye'yi yönettiği dönemlerdeki olumsuzluklara yeniden dönülür. Ben AK Parti'nin dağılmasını istemiyorum. Kesinlikle bunun bilinmesini istiyorum. AK Parti'nin son seçimden beri sürmekte olan olumsuz tutumlarından da vazgeçmesi gerektiğini söylüyorum. Bunlar önemlidir. BDP milletvekillerinin de sorunun çözümüne dönük çalışmalar yapmaları ve sorunun çözümüne katkıda bulunacak diğer bireyleri ve kurumları da olumlu yönünde yönlendirmek için çalışmalar yapmaları gerekir. Bunu söylemekte yarar görüyorum ve BDP'nin milletvekilleri Gidip Türkiye halkının gözleri önünde PKK'nın silahlı mensuplarıyla kucaklaşmalarının Kürt halkının sorununun çözümüne, beklentilerine, yanıt çalışmalarına bir katkısı olmadı, olmayacak da. Yani onların da hareketlerine siyasi çözümü getirecek çerçevede yön vermeleri gerekir. Herkesin biraz daha olumlu davranması lazım. Savaş dilini, savaş rüzgarlarını estirmek, tehditler savurmak hem AK Parti'nin yöneticilerine yarar getirmeyecek, hem BDP yöneticilerine yarar getirmeyecek. Dünyanın beklentisi gibi Kürt halkının beklentisi de barışın bir an önce sağlanmasıdır. AK Parti yöneticilerinin ve BDP yöneticilerinin de barış dilini geliştirmeye dönük çalışmalar yapmaları gerektiğini söylememizde yarar var. Ancak barışı sağlayacak olan güç devlettir. Bunu net, net olarak söylememizde yarar var. Devleti yönetenler de AK Parti'dir ve bu yaşamını yitiriyor, bu olaylardan ötürü yaşamını yitiriyor olan her insanımızın vebali AK Parti'nin devleti yönetenlerin boynunadır. Bunu söylemekte yarar var. Ancak BDP'nin de ciddi katkıda bulunması lazım. MHP'nin ve CHP'nin de muhalefet partileri olarak barışın sağlanması için barış dilinin geliştirilmesinde, barışın sağlanmasında katkıları gereklidir. Her gün yaşamını yitiriyor olan insanların vebali onların da boynundadır, günahları onların da boynundadır. Bunun da bilinmesinde yarar var. Bu çerçevede kısaca değerlendirme yapmak isteriz. Çok teşekkür ediyorum Mehmet Bey. Diyarbakır'a ve Diyarbakır üzerinde bölgeye, Türkiye'ye selamlar diyorum.